Evet sevgili dostlar, Beyazıt Camisi'nden de gece vakti video çekmek varmış. Şu anda Beyazıt Camisi'nin önündeyiz. Şimdi her zamanki gibi dönüyoruz. Beyazıt Camisi'ni çekmeye devam ediyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz inşallah. Evet arkadaşlar, Beyazıt Camisi Sultan Beyazıt tarafından yaptırılmış bir camidir. Yapımına 1501 yılında başlanmış, 1505 yılında tamamlanmıştır. Beyazıt Camisi İstanbul'un Beyazıt Meydanı'nda, yani Bizans zamanında da şehrin en önemli meydanlarından biri olan meydanda kuruludur. Beyazıt Camisi külliye niteliği taşımaktadır. Beyazıt Camisi'nin külliyesinde işte cami, medreseler, imarethane, aşhane, türbeler, Sibyan Mektebi gibi bölümlerden müteşekkil bir külliyedir. Şimdi Beyazıt Camisi'nin avlusuna doğru ilerliyoruz. Meydandan avluya doğru ilerliyoruz. Kuzey kapısından avluya giriyoruz. Beyazıt Camisi Külliyesi Fatih Camisi'nin külliyesinden farklı olarak Fatih Camisi daha böyle simetrik. Beyazıt Külliyesi ise böyle daha dağınık bir özellik taşıyormuş. Şu anda avludayız. Muhteşem bir şadırvan var. Kaç yıldır geliyorduk buraya. Boş boş geri dönmek zorunda kalıyorduk. Şey vardı, restorasyon vardı. Şu anda restorasyon tamamlanmış. Beyazıt Camisi avlusuna 3 kapıdan giriş var. Bir kapı az önce girmiş olduğum kuzey tarafından giriş. Doğu tarafından giriş. Burası kapalı çarşı tarafındaki kapı ve Bu tarafta da batı tarafından giriş kapısı. Tam üç girişin tam ortasında ve cami ana girişinin ortasında, avlunun tam ortasında şadırvan bulunuyor. Şadırvan da gerçekten yani caminin ihtişamına göre yakışır bir şadırvan olmuş. Evet. Avlusu bile gerçekten çok güzel. Gerçekten çok ihtişamlı bir cami. Mimar Sinan'ın yapmadığı ama buna rağmen gerçekten ihtişamlı. Evet, ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Caminin içine ilerliyoruz. Wow, gerçekten muhteşem. Kubbelerin ana taşıyıcıları bunlar. Tabii Mimar Sinan camilerinde bu taşıyıcılar bu kadar büyük ve geniş olmuyor.
Bu tarafta bayanlara ait namaz kılma yeri var. Bu camide de üst kat yok. Üst kat şurada bir küçük balkon gibi bir yer var, o kadar. Yani üst kat olarak bir bölüm yok görünürde. Evet, Beyazıt Camisi'nden aynı şeyleri çekmeye gerek yok. Görüntüler bu kadar. İnşallah izlemişsinizdir. <laughs> İzlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.